Arkadaşlar titrasyon derişimi bilinmeyen asit veya bazı derişimi bilinen asit veya baz ile nötrleştirerek derişiminin bulunmasına titrasyon dedik. Şimdi arkadaşlar buraya getirdik. H C L çözeltisini koyduk. Tamam mı? Bunun derişimini bilmiyoruz. Biraz sonra şu Erlenmeyer'de sodyum hidroksit çözeltisi hazırlayacağım. Ama derişimini bildiğim bir sodyum hidroksit çözeltisi hazırlayacağım. Ve arkadaşlar bunları birbirleriyle titre edeceğiz. Harcadığım asidin hacminden dolayısıyla onun derişimine gideceğiz. Anlaşıldı mı? Ve burada arkadaşlar biz neyi görüyoruz? Kuvvetli ile kuvvetlinin titrasyonunu görüyoruz. Kuvvetli asit, kuvvetli baz titrasyonunu göreceğiz. Bazımız sodyum hidroksit, asit H C L, N A C L tuzu oluşacak. Bu suda çözülmüş halde bulunacak. Bir de H iki O sıvısı oluşmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar titrasyon işleminde eşdeğerlik noktası dediğimiz bir nokta var. Nedir bu biliyor musunuz? Asitle bazın birbirini tükettiği nokta. Yazalım. Eşdeğerlik, eşdeğerlik noktası. Noktası. Eşdeğerlik noktası neymiş? Asitle bazın birbirini tükettiği nokta. Sevgili arkadaşlar eşdeğerlik noktasında H artı dediğimiz asitten gelen hidrojenin mol sayısı bazdan gelen hidroksitin mol sayısına eşittir. Anlaşıldı mı? Ve biz bunu şöyle bir formülle gösterebiliriz aslında. M asit, asidin derişimi çarpı V asit, bunları çarparsanız asidin mol sayısını bulursunuz. Çarpı bir de Z asit dediğimiz tesir değerlik molekül başına verdiği hidrojen sayısı. Yani hidrojenin sayısını asidin mol sayısıyla çarptığınızda neyi buluyorsunuz sevgili arkadaşlar? Hidrojenin mol sayısını buluyorsunuz. Eşittir bazın derişimi M baz çarpı V baz çarpı Z baz. Arkadaşlar bunları da çarptığınızda neyi bulacaksınız? Hidroksitin mol sayısını bulmuş oluyoruz. Eşdeğerlik noktasında bunlar birbirine eşit oluyor. Ve bizim sıcaklığımız eğer yirmi beş santigrat derece ise sevgili arkadaşlar, kuvvetli ile kuvvetliyi titre ettiğimden dolayı H artı iyonlarının derişimi hidroksite eşit olacak ve bu da on üzeri eksi yedi olacak. Anlaşıldı mı? Ve pH ile P O H birbirine eşit olacak ve bu da yedi olacaktır. Kuvvetli ile kuvvetlinin eşdeğerlik noktasında bu kavramlar her zaman geçerlidir. Ama sıcaklığımız yirmi beş olması lazım. Çünkü sıcaklık değişince suyun iyonlaşması değişiyordu. Hatırladınız mı? Yani yirmi beş santigrat derecede K su on üzeri eksi on dört iken sıcaklık yirmi beşten büyük olursa K su on üzeri eksi on iki olabilir. Sıcaklık yirmi beşten küçük olursa K su on üzeri eksi on altı olabilir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bir de dönüm noktası dediğimiz arkadaşlar bir kavram var. Dönüm noktası.
Dönüm noktası nedir biliyor musunuz? Biz eşdeğerlik noktasını görmek için arkadaşlar tepkime ortamına indikatör ekliyoruz. Bu elimdeki fenolftalein indikatörü. Bazik ortamda kırmızı renkte, asidik ve nötr ortamda renksiz. İşte tam nötrleştiği an bu renk değiştirecek. İndikatörün renk değiştirdiği ana biz dönüm noktası diyoruz. Ama her dönüm noktası eşdeğerlik noktasına eşit olmuyor. Eşit gibi kabul edeceğiz. Tamam mı? Sorularda karşınıza çıkarsa eşdeğerlik noktası dönüm noktasına eşit değil. Eşdeğerlik noktası asitle bazın birbirini tükettiği nokta, tükettiği an, ama dönüm noktası ise indikatörün renk değiştirdiği an.